Peki üç bin yüz on bir nolu hadisteyiz. Haddetena Muhammed ibn Yusuf'a. Bize Muhammed bin Yusuf anlattı. Haddetena el-Evza'iyyü. Bize el-Evza'i anlattı. An Yahya bin Ebi Kesir'in, o da Yahya bin Ebi Kesir'den. An Ebi Selemete, o da Ebu Seleme'den. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu, o da Ebu Hureyre'den. Kâle. Demiş ki, Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İzâ nudiye bis salati, namaza nida olunduğunda, edbara şeytanu, şeytan yüzü geri çeker gider, yani kaçar gider. Ardını döner gider. وَلَهُ دُرَاطٌ, öyle bir de giderken bir ses çıkarır. Herhalde hızından kaynaklı bir ses gibi. Ama Resulullah bunu böyle hani Z sesinin bir durat kelimesinde de var zaten o böyle. Durat öyle sanki yerlenircesine. Feiza kudiya, ezan nida tamamlanınca akbala, geri gelir. Feiza thuvibe biha edbara feiza kudiya akbala. Tekrar kâmet getirilince yine gider, tamamlanınca yine geri gelir. Artık millet namazda, şeytan gelmiş. Hatta yahtira beynel insani ve kalbihi. Kişiyle kalbi arasında yahtira, yani onun işte bizim hatıra, hatırat dediğimiz düşünce yeri orası. Orada e, düşüncelerine bulaşmaya çalışır. İlave şeyler düşürür. Şunu hatırla mesela. Ne yapıyormuş? Feyekulu Resulullah diyor ki uzkur keza. Şunu hatırla dermiş. Tabii ben böyle bir şey duymuyorum diyen e, kimse sanıyor ki içinde böyle bilmedik, tanımadık bir ses belirecek ve ona diyecek ki şunu hatırla. Hayır. O gelip iç sesimizle bize kullandığı için onu kendi iç sesimiz olduğundan biri bize sorsa ya nereden aklına geldi bu? Cevabımız şu: aklıma geldi. Yani biz kendi iç sesimiz olan her şeyi içeriden akredite etmişiz. Yani o bizim diye kabul etmişiz. Ne kadar yabancı olursa da olsun. Ya nereden bu geldi bu aklıma? Hani konu mahiyeti itibariyle Bizim asla aklımıza gelmeyecek bir şey bile olsa yabancılamıyoruz. Niye? Çünkü kendi iç sesimiz ile içimize düşüyor. İç sesimizle içimize düşeni sistemimiz bizim diye onu e, onaylamış baştan. Bu sesle gelirse onaylı diyor. O da o sesle konuşuyor. Halbuki farklı sesle konuşsa ya içime bir şey mi kaçtı, bu ne, ne, ne konuşuyor bana, bu sesleri nereden duyuyorum diye rahatsız oluruz. Dolayısıyla e, iç sesimiz üzerinden böyle söylüyor. Şunu hatırla, e, hani biz onu hiç yadırgamıyoruz. Ve çok şey ifadelerle başkasını anlatırken de o esnada benim de aklıma şu geldi diyoruz. Onu yani içimizde yaşananı da başkalarına hikaye edebiliyoruz. Yani orada bir gündem akışı var. Ve o akışta kontrolümüz dışında gündeme düşenler de var. Hani ben aklıma getirdim falan da demiyoruz. Aklıma geldi. Öyle pat diye düşmüş o esnada gündemine. İşte ne aklına gelmiş? O esnada şunu hatırla dediği şey. Uzkur keza ve keza. O dediği şeyi oturup düşünmeye başlıyorsun sen. O esnada Cenab-ı Hakk'ın huzurundasın, namaz kılmak üzere hem bedenini hem e, huşuğunu yani saygını Yüce Yaradan'ın önünde yaşamak istiyorsun ama o seni düşün, belli bir düşünceye davet ediyor. Demek ki hani bir önceki hadis Resulullah'la ilgiliydi. Onun nasıl yaşandığına dair de bu, bu hadiste bir açılım var. Şunu hatırla dedi. Resulullah hayır, e, onu düşünmek istemiyorum, Rabbimin huzurundayım dedi. O zaman şunu hatırla dedi. Yok onu da düşünmek istemiyorum dedi. Şu an Rabbimin huzurundayım. Yani kaç tane böyle geri çevirebiliriz? Resulullah sonuna kadar geri çevirip en sonunda da savmış Allah Azze ve Celle'nin imkan vermesiyle. Biz daha ilk geldiğinde yani şunu hatırla dediğinde e, yani devam ediyoruz, hayal kuruyoruz. Sonra diyoruz namaz ne kadar çabuk bitti. Ya tabii bu, burada değilsin ki sen, yüzüyorsun başka alemlerde yani. Adam teravih kılıyor, hatimle diyor ki yani dakika gibi geçti. De, yani bir blok film izliyor o esnada sanki. Ondan ona geçiyor, düşünceler, düşünceler. Bir tek aralarda selamları hatırlıyor. Bizim yaşadıklarımız bunlar tabii. Dolayısıyla bu kişinin o esnada huşuğuna yönelik bir saldırı gerçekleştiriyor aslında. Ve bu saldırıya maruz kaldığımızı hepimiz biliyoruz. Çok somut seziyoruz. Eğer onunla mücadeleyi seçer isek bu somutlaşması artacaktır. Yani daha e, hani ümüğünü sıkacak kadar e, kişi e, onunla olan didişmesini e, ilerletebilir. Ama e, karşısına almazsa, onunla yüzleşip cepheleşmez ise yine kendi içinde bir şeyler kendince düşünüyor modunda bunları yaşamaya devam eder. Ama karşısına almaya başladığında kendi iç sesi dahi olsa e, o e, yabancılığı daha bir sırıtmaya başlayacak ve hani bir de hazırlığı kişinin artabilir. Evet, şimdi duruyoruz, tekbir getireceğiz, birazdan o da gelecek, hazır olalım şimdi. Hani bu e, kişinin artık daha profesyonelleştiği bir süreç. Ama bu profesyonelleşmeye doğru giden e, yolculuk kişinin iradesiyle ilerlettiği bir şey. İstediği, mücadeleye e, giriştiği e, bir süreç. Ama yok Resulullah böyle diyor, varsın gelsin, hoş sefa gelmiş, ben onunla oturup uğraşacak halim yok e, gibi dinlediğimizde bizde bir tesir olmuyor. Bu sayfayı çeviriyoruz, sonrakiyle devam ediyoruz. Buyur Mustafa abi.
Yani çok maruz kalmamızın
Evet, çünkü <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem.
den fazla buna maruz kalmamızın sebebi
Çünkü yani anladığım kadarıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, hani düşmanıyla e, mücadele etmiş, karşı durmuş, e, tav olmamış ve e, Cenab-ı Hakk'a sığına sığına Allah Azze ve Celle bertaraf etmiş. Yani direnç göster. Biz ise biz ise Cenab-ı Hakk'a sığınmak şöyle dursun, hani namazdan sonra bunun pişmanlığını bile yaşamıyoruz. Yani bir sonraki namaza yine bekleriz modundayız.
gitmiyor bu. Şimdi bunu okuyoruz.
Evet.
İçtimai hayatı en kurucu Japonya'nın, Çin'in bu kadar harfi varken yirmi sekiz harfi elimizden alanların vebali yok mu? Ben ayeti şey gibi dinliyorum.
Ha şey kısmını diyorsunuz. Evet, e, yani evet. E, bu boyut önemli. Yani e, e, imamette olan e, kişinin, imamın okuduğu ayetlere e, tutunduğunuz zaman, yani dinlemeye başladığınızda orada bir anlam akışı var. Emirler var, yasaklar var, kıssalar var. Bir tutunma gerçekleşiyor. Tutunduğunuz zaman e, kapat böl şey düşünce bölgesi artık o esnada meşgul. Meşgul olduğu için şeytanın oraya e, baskı kurması da oradan koparacak ki kendisini dinletsin.
Ee, Mustafa abinin söylediği, yani biz zaten o esnada tutunacak bir yer de bulamıyoruz. Çünkü duyduğumuz sadece sesten ibaret. Yani anlam e, bilincinde değiliz. Anlama tutunamadığımız için de hani bu özellikle imam, e, imam cemaat halinde kılınan namazda herkesin e, Allah Azze ve Celle'nin kelamına kendisini verdiği e, yerde gerçekleşiyor. E, ama anlamıyorsa adam, e, dolayısıyla veremiyor kendisini imamın okuduklarına. Veremeyince de hani ver bana bir eğlence diye etrafa e, bakınıyor. Bir, bir şeylerle meşgul olmak istiyor. E, o zaman şeytan hemen tamam ben sana şu düşünceleri getirdim. Bak bunları düşünecek zamana ihtiyacım vardı. Şu anda da serbest bir <laughs> zamandasın hani. Bedenin varsın, imamla birlikte bu hareketleri yapsın. Ama sen e, kulağını bana ver, ben sana söyleyeceklerim var. Fakat yani bir kimse Arapça bilince, imama kulağını e, vermeyi isteyince ve iradesiyle bunu e, buna sebat edince bu doğru. Ama e, Arapça bildiği halde, yani Arapların tamamı için bunu söyleyebiliriz. Arapça bildiği halde e, gönlü imamın okuduğunda değilse o yine şeytana e, verir kendisini. Hatta o kadar ki yani imam şeyi bitirir, namazı bitirir, hangi sureyi okuduğunu bile sorsan e, bilmez, hatırlamıyorum diyecek. Yani bu uzun uzun sureler okumuş. Bunu siz hutbe örneğinden bilebilirsiniz. Hutbe Türkçe okunuyor mesela. E, ama hani kulak veren, dinleyen, ya işte bugün hutbede şöyle söylendi, böyle söylendi falan diye bunu müzakere ediyor. E, tartışıyor, icabında eleştiriyor veya beğeniyor. Öteki adam ya bunlar nerede söylendi? Aynı camide, aynı hutbede o da olduğu halde hiç o esnada yani duymamış bile. E, kuşkusuz kulağı duymuş ama anlama tutunmamış, anlamı takip etmemiş. Dolayısıyla yine iş iradeye bakıyor neticede. Hani dili bilmek mutlak bir avantaj sağlıyor diyemeyiz. Ama e, bir araçtır, bir vesiledir. E, dolayısıyla e, en azından e, Kur'an'da, namazda e, okuduklarının anlamına dair kişinin belli bir aşinalığı olması. Hepsi hepsi bir kitap yani. E, ve namazda okunan, okuduğu kısımlar en azından kendi şahsi okudukları belli. E, buna dair ayetlerin manasıyla ilişkilenen bir kimse, öğrenen bir kimse, az buçuk Arapçasına yavaş yavaş e, yönelen bir kimsenin bunu bir de şeytana karşı namazda e, iyi bir cephe oluşturayım, elimi güçlendireyim niyetiyle yapıyorsa fevkalade, e, fevkalade olur. Unutmayınız ki Cenab-ı Hak içkinin serbest olduğu dönemlerde E, namaza e, sarhoşken yaklaşmayın dediğinde, hani bilincinizi yönetemediğiniz, çünkü sarhoş olunca kişi bilincini yönetemiyor. Cenab-ı Hak da huzurunda böyle bir adam istemiyor. Bilincini veremeyecek Cenab-ı Hakk'a. Biz içmediğimiz halde bilincimizi vermiyoruz yani. Düşün, Allah sarhoşa gelme diyor. O esnada içki serbest, içiyorlar. Ama namazda yakın zamanlarda korunuyorlar. Hadi içmişse bile bekliyor, sarhoşluğu üzerinden geçince namazını kılıyor. Hani şimdi sarımsak yiyen adam nasıl gitmiyorsa cemaate, o, o esnada hafif kendisini sarhoş hisseden de gitmiyor cemaate. Bekliyor, sonra kendi başına kılıyor. Buradaki espri ne? La taqrabu salate ve entum sukara hatta ta'lemu ma tekuluna. Dediklerinizi bilinceye kadar, ne konuştuğunu bilemeyecek düzeyde farkındalığı zayıflamış halde sarhoş böyledir. Namaza gelme diyor Cenab-ı Hak. Çünkü orada bir şeyler konuşacaksın. Ey alemlerin Rabbi, ben sana hamd ederim, sen Rahman ve Rahim'sin, din gününün sahibisin diyecek bir şeyler, niyazda bulunacaksın. Bunları dediğinin, dediğine, dilin söylerken bilincin de eşlik etsin. Huşu bu zaten. Ee, Allah Azze ve Celle böyle değilsen gelme demiş. La takrabus salate demiş. Düşünün ki biz namazımızı e, kılarken sarhoş olmadığımız halde bilincimizi buna eşlik ettirmeyi çok önemsemiyoruz. Halbuki e, Cenab-ı Hak yani önemsiyor ki bir, ne dediğinizi bilemeyecek durumdaysanız gelmeyin. O zaman ne dediğini bilecek durumda zihni açık, bir de namazı tilavet olunan vahiy üzerinden kılıyoruz. Yani Fatiha'yı Arapça okuyoruz, Zamm-ı Sure'yi Arapça okuyoruz. En azından okuduklarımızı da ne dediğimizi bilelim yani. Orada niyazda bulunuyoruz. Okuduğumuz ayette, istiazede Felak Nas'ı okuyorsak veya nereleri o namaz için e, okumak üzere seçtiysek, Cenab-ı Hak öyle anlamadığımız, anlamakta zorlandığımız zor yerleri gidin okuyun demiyor. Fakra'u mâ teyessara. Kolayınıza gelen, buraları iyi biliyorum, buraları iyi anlıyorum ki yani böyle hissede hissede namazınızı kılasınız. Bunlar e, namazın olması gereken veçhi ve şekli e, ve kişiyi ancak bu haliyle, bu şekliyle, bu içeriğiyle, bu kapsamıyla e, koruyacak, muhafaza edecek, onu zinde tutacak, Allah'la ilişkide ve irtibatta tutacak e, hali olsa gerek. Çünkü Cenab-ı Hak felahı buna bağladı.
Salt namaz kılmaya bağlamadı. Yani kad eflehel mu'minun ellezine yusallun deseydi müminler kurtuldular, namaz kılanlar. Namaz kılan müminler kurtuldular deseydi e, öyle ya da böyle namaz kılarak kurtulabilirdik ama Cenab-ı Hak kad eflehel mu'minun ellezine hum fi salatihim khâşi'un.
Hocam,
Müminler kurtuldular ama hangi müminler? Namazlarında huşu üzere olan müminler buyurdu.
hocam sanki namazda Arapçasını değil de nüzul sebebini sanki namaz esnasında bunu daha iyi anlamlandırıyoruz geliyor bana. Kevser suresinin Tebbetin mesela niye nazil olduğunu, bu hikayesini yani öğrendiğimde sanki ona ben kendi için, kendi adıma söylüyorum. Yani daha güzel böyle anlamlar. Yani kelime kelime motomot gitmektense tercüman gibi yani birebir kelime kelime onu hani anlamlandırmaktansa hani sebebini bilmek daha sanki böyle insana huşu verici bir özelliği var gibi geliyor bana.
Tabii yani yani esbab-ı nuzul an, tabii anlamayı kolaylaştırıyor.
Ama kolay, orada kolay yani. Şey.
Yani tabii ama her ayetle ilgili esbab-ı nuzul yok elimizde. Çok sınırlı sayıda ayetle ilgili esbab-ı nuzul olabilir. Dolayısıyla e, esas olan vahyin e, kendisidir. Bir de bir kısım esbab-ı nuzulle ilgili rivayetler de yani e, çok sağlıklı e, olmayabilir. E, dolayısıyla ayeti anlamayı e, vazgeçilmez bir biçimde esbab-ı nuzulle ilişkilendirirsek bu sefer ayetle aramıza bir bariyer koymuş oluruz. Öyle değil, doğrudan vahyin kendisiyle e, muhatap olup onu Resulullah'ın anladığı, anlattığı ve yaşadığı şekliyle e, bilmek. Tabi arada sahih e, sebebi nüzul varsa ve bu yaşandığı ve indiği ortamdaki o yaşanmışlıklar bizim zihnimizde olayı mandallamayı kolaylaştırıyorsa bunlar güzel şeyler. Tefsirin bir parçası zaten. Peki efendim, e, üç bin yüz on bir nolu hadisi e, bitireyim. Hatta yahtira beynel insani ve kalbihi, kişiyle kalbi arasındaki hatıratına feyekulu gelir, girer ve der ki şunu hatırla, şunu hatırla, şunu hatırla. O kadar bunu devam eder ki hatta la yedriye, ta ki kişi artık bilemez hale gelir. Eselâfen salla em erba'an salla. Üç mü kıldı, dört mü? Çok da en çok da üçte dörtte kilitleniyoruz yani. Üçe dörde kadar baştaki bilincimiz götürüyor. Ama üçe dörde gelinceye kadar sistem kasıyor. Ve e, üç mü dört mü Çoğunlukla da buradan beşle bir çıkıyoruz yani. Şey yapamayınca, kitlenince bir sefer böyle bir yerde imam kıldırıyordu. Efendim olmadı öyle böyle derken beş bitirdi. Arkadan biri kaldı, namaz bitti. Kalk dedi ki beş oldu, bu olmaz. İmam Efendi yeniden kıldıracaksın. Ya kardeşim tamam işte falan dedikse de olmaz. Beşle namaz olmaz. Bir daha uyudular. Ben de cemaati hani bırakıp giden olmayayım diye bir daha uyuduk. Dört rekatlik namazı dokuz kılıp <laughs> çıktık. İşte Resulullah diyor ki, bak diyor ki fe in fe izâ lem yedri, bilemezse yani üç dört karıştı artık ne olduğunu, o zaman secde secdetey es-sahvi. O zaman iki sehif secdesi yaparak artık üç idiyse üç, dört ise yani ne, nasıl tamamladınsa bitti. İki, iki rekatte sehiv secdesi yaptın, e, bitti. Ama hani bir, bir saldırıya uğradın ve bu uğradığın saldırıda hani e, şeritten çıkmak zorunda kaldın. Bir böyle bir kuma toprağa girdin, sonra tekrardan şeye geldin. Dolayısıyla hani bu olağan bir şey değil. Bir sonrakine daha hazırlıklı, daha direksiyonu muhafaza etmeye önden azimli, bir daha bu duruma düşmemeye. Resulullah'ın hayatında bundan mesela bir tane var. O dört diye iki kılmış. Bitirmiş, iki rekat böyle dönmüş millete. Herkes şaşkın bir şekilde bakıyorlar. Evet yani namazı bitiriyor işte, dönüyor arkasına falan böyle millete. Herkes şaşkın şaşkın bakıyorlar. Orada bir Zulyedeyn var. Böyle böyle elleri hacimli olunca adama elli adam demişler. Yani iki eli olan adam. O Resulullah'a diyor, diyor ki yani değişti mi yoksa unuttum mu? O da diyor ki ne unuttum ne de değişti. Yani o esnada bildiğiyle cevap veriyor. Diyorlar ki, diyor ki ama iki rekat kıldın. Resulullah dönüp millete soruyor gerçekten iki mi kıldın diye. Onlar evet iki deyince hemen namaza geçip kalan ikiyi kılıyor. Yani öncekine ilave kalan ikiyi kılıyor. Peki akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.